Herkese merhaba. 7 Ağustos haftasındayız ve Isparta'dan herkese selamlar. Yoğun bir program içerisindeyim ama video çekmeyi ihmal etmek istemedim. Haftanın gökyüzünü anlatmadan önce her zaman olduğu gibi kendimi Reiki enerjisini açtım ve ben bir kanalım. Hasta olanların şifalanmasına, dertli olanların devasını bulmasına, borçlu olanların borçlarını ödeme kolaylığına ve hayatınızın her neresinde sevgiye ve şifaya ihtiyacınız varsa oraların şifalanmasına niyet ediliyor. Olsun o halde diyelim, oldu. Evet, bu hafta gökyüzü gerçekten de böyle biraz sıkışık, biraz sıkıntılı, biraz rahatsızlıkları getirebilecek bir hafta olabilir. O yüzden de dikkatli olmakta fayda var. Çünkü Güneş'le Jüpiter karesiyle başlıyoruz bu haftaya ve bu haftaya damgasını vuracak açılardan bir tanesi. Önemli fırsatlar çıkabilir, güzel şeyler çıkabilir karşımıza. Ama bu fırsatları değerlendirme konusunda zorluklar yaşanılabilir, bazı aksilikler olabilir. Bunlara çok dikkat etmekte fayda var. Aynı zamanda Ay Boğa burcunda hareket ediyor. Bu hafta Boğa burcunda başlıyor hareketine ve bu da bu fırsatları hem bankacılık hem para konularında hem gayrimenkul konularında bazı gündemlerin hayatımızda olacağını, başlayacağını söylüyor bize. Venüs'ün ayın 8'inde başlayıp 13'üne kadar devam edecek Uranüs'te yine bir sert açısı var. Bu sert açı da bize şunları getirebilir. Yani ani ilişkilerde ani gelişmeler olabilir. Yani bir anda hani sevdiğiniz bir insanla olabilir ya da eşiniz, arkadaşınız olabilir. Bunlarla yaşayacağınız bir anda gelişebilecek bazı zorlayıcı olaylar olabilir. Ya da bu olayların hani önceden retro olduğu için önceki sorunların ortaya çıkıp artık çözümlenmesi, bitmesi, tamamlanması, bu sorunları tamamen çözmeyle alakalı olabilir. Bu gibi konular, evrak konuları da olabilir, bunlar mahkemelik konular da olabilir. Bu konular gündeme gelebilir. Parasal konularda olabilir bunlar. Bu parasal konularda ani gelişmeler, bir anda fazla harcamalar hayatımıza girebilir. Buralara da dikkat etmek gerekiyor ve Güneş'le Venüs'ün kavuşumu gerçekleşecek. Bugün Venüs'ün biraz yanıklık, Lucifer dediğimiz bir olay gerçekleşecek. Ayın 11'inden 13'üne kadar bu haftaya ve bundan sonraki haftayı da etkileyecek.
Uzaydan gelebilecek bu Venüs'ün Güneş'e çok yakın olmasından dolayı oranın o atmosferden geçebilecek bazı rahatsızlıkların, bazı gribal enfeksiyonların oluşabileceğine dikkat çekiyor. Buralara dikkatli olmakta fayda var. Bazı virüsler, bakteriler olabilir. Temizliğe, hijyene dikkat etmek gerekir. Kapalı alanlara dikkat etmek gerekir. Kapalı alanlarda çünkü havadan geçme olasılığı çok yüksek. Bunlara da dikkatli olmakta fayda var. Aynı zamanda da bazı yer hareketlerinin fazlalaşması gibi durumlarda gerçekleşebilir. O yüzden de hani bulunduğumuz yerlerde olabildiğince dikkatli olmak, tedbirli olmakta fayda var diyorum. Bu haftanın geneline baktığımızda hem zorlayıcı hem güzel açıları var ama genelde bir rahatsızlıklara ve böyle küçük depremlere neden olabilir. O yüzden de bu konularda biraz daha temkinli, rahat, biraz daha tedbirli olmakta fayda olacaktır. Ani gelişen pek çok o hem parasal harcamalar hem de ilişkiler konusuna biraz daha dikkat çekiyor. Oralarda kendimizi olabildiğince sakin ve nerelerde ne gibi sorunlar olduğuna bakmamız gerekiyor. Bu sorunların bize ne anlattığına, çözümlerinin de onunla birlikte geldiğini görmemizde fayda var. Bu haftalık bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese Isparta'dan sevgiler dolusu, kucak dolusu şifalar, sevgiler diliyorum. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.